Buda'nın sözlerinden bir tanesini söyleyeceğim sizlere. Kötülüğe direnme, kötülüğe direnme. Kabul et ve iyilikle cevap ver. Kötülüğe direnme. Tekrarlıyorum. Kötülüğe direnme, kabul et ve iyilikle cevap ver. Diyor ki size kısaca, bir yerde bir şey başınıza geldiyse bu daha önce yapıp ettiklerinizle alakalıdır. Hatırlarsınız, hatırlamazsınız. Belki bu yaşam, belki diğer yaşamda fark etmiyor. Bu sana evrensel ve ilahi olandan gelendir. Bunu kabul et, direnme. Ama diyor ki bundan sonra da lütfen karma yaratma. Ne yap? İyilikle karşılık ver. Çünkü gene bir kötülük geldi, bir diyettir bu sizin için. Yine iyi davranmadınız. Devamında gene bir formda kendi kendinize ceza kesmeye başladınız. Gene karma yaratıyorsunuz. Biraz düşünün. Burada biraz felsefeye ihtiyacımız var. Bu evrensel diyet ve telafi yasası her türlü işleyecek. Şimdi sizin normaldeki insanların bakış açısıyla mesela haberleri izliyorsunuz. O ona onu yaptı, bu bana bunu yaptı, şu şuna şunu yaptı. Bakın hala da yapıyorlar, karma yaratıyorlar. Bizim bakış açımız farklı. Biz diyoruz ki bir yerde bir hata var, bir yerde bir şey yapmış. Siz de diyorsunuz ki vah vah işte bu insana bu yapılır mı? Bilmiyorsun o insanın hangi yaşam, o an sana çok böyle nur yüzlü bir şey olarak gelebilir. Hani insani olarak üzülüyorsunuz ama genel geçmişi bilmiyorsunuz. Oradaki üzülmeniz vicdanen insanidir. Ama kişinin hayatıyla alakalı hiçbir fikriniz yoktur. Ne yaptığıyla alakalı hiçbir fikriniz yoktur. Bu bağlamda biz baktığımız zaman hani daha objektif, subjektif değil, öbür türlü biraz daha subjektif olursunuz. Başkalarının yarattığı dogmalara, ütopyalara inanmaya başlarsınız. Sonra işte bir yalan yasası diyoruz biz buna. Yalan yasası, başkalarının yalanları. Ki ilahi yasa bunu tekrardan dönüştürüyor.
Tamam. Karma dediğimiz olaya çevreniz ve kendinizle beraber bütünsel olarak böyle bakın. Bakın. Kısasa kısas gitmez bu iş. Hani biz normal işte bu madde bedende, bu fizik bedende zaten işte insani bilinçle mahkemeler var, işte hakimler var, yargıçlar var, işte Amerika'daki filmlere bakın, jüriler var, onu seçiyorlar, bunu yapıyorlar falan filan. Hani biraz gücünüz varsa orada da işleri dönüştürebiliyorsunuz parayla. İlahi yasanın içinde maalesef bunların hiçbiri sökmüyor. Ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Öyle ya da böyle. Kötülüğe direnmeyin. Kabul edin ve iyilikle cevap verin. Şimdi karma ile alakalı ilahi adalet dediğimiz nokta burasıdır. Birçok inanç sisteminin içinde, yani semavi dinlerden tutun da bu zamana kadar gelmiş geçmiş birçok sistemin içinde, bütün sistemlerin içinde ya ilahi sistem hangi neye inanıyorsunuz fark etmiyor. Merkezden gelen saf, merkezden gelen saf söylem şudur. Bütün hepsi için geçerli bu. İyilik yapın. İyilik. Bakın. Birbirinizi sevin. Değişmez. Neye inanıyorsanız. Devamında insanlar kişisel çıkarları doğrultusunda bazı şeyleri dinler dahil olmak üzere moderate edebilir. Yani değiştirebilir, dönüştürebilir. Olmuştur bu da, görüyorsunuz işte. Devamında işte çok farklı farklı pagansal inançlar çıkabiliyor ortaya. İşte insan kesmeye kadar gidiyor. Hani nefsi doyuramazsınız dediğimiz nokta burasıdır. Nefsi doyuramazsınız dediğimiz nokta burasıdır. Yani insan kurban etmeye kadar gidiyor bu sistem. Ki olmuş işte. Biraz tarih okursanız görürsünüz. Demek ki neymiş? Sadece bugünkü yaşantınız bu anınızdan ibaret değil. Geçmişten gelen geçmiş yaşamlarınızın karmaları, çocukluğunuzdan beri işte size öğretilen öğretiler, eğer ki siz bunu bilinçli farkındalığınıza dönüştürmeye çalışmadıysanız, dönüştürmeye, geliştirmeye çalışmadıysanız zorlanmaya başlıyorsunuz. Zorlanmaya başlıyorsunuz. Bundan sonraki geleceğiniz için şu an andayız. Andayız ve şükürdeyiz. Aldığımız bir nefes, verdiğimiz bir nefes diyoruz. Ama bundan sonra şimdi geçmişte ne yaşadıysanız yaşadınız. Getirdiniz. Bazı şeylerin farkında değildiniz. Bakın, telafi yasası işlemeye başlıyor zaten sürekli. Yani hiçbir şey dışarıdan bir azap aramayın.
Yani dışarıdan sizden bağımsız bir cezalandırıcı aramayın. Tamam? Yani sizden bağımsız hiçbir şey yok. Sizden bağımsız bir cezalandırıcı yok. Sizden bağımsız bir ödüllendirici de yok. Bunu yapabiliyorsan bu yaratımı, hayatınızı dönüştürmeyi, bu sizde var. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu sizde var. Sıkıntısı şu anki insanlığın. Hiçbir şekilde kendinde bir şey aramıyor. Bütün olayı dışarıya bırakıyor. Kendi bütün eylemlerinden sonra hiçbir şeyin, yaptığı bütün eylemlerin hiçbir şeyin sonucunu da kabullenmiyor. Hep bir yerlerde bir suçlu arıyor. Devamında da ya cezalandırılacaksın dediğimizde olur mu canım diyor. Bak ben o kadar onu yapıyorum. Hayır, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sen kendi benliğinden başka hiçbir şey çalışmıyorsun. Cezayı verecek olan da, ödülü verecek olan da sizsiniz. Nasıl? Kendi yaptığınız, ettiğiniz işlerle, oluşlarla, eylemlerle. Dışarıda hiçbir şey aramayın dediğimiz nokta zaten burasıdır. Şimdi bu bağlamda baktığımız zaman zaten birilerinin arkasından sürü halinde gitmenize de gerek yoktur. Kendi bilinciniz, o ilahi bilinciniz, sizi zaten bu kendi yapıp ettiğiniz yanlış ya da doğru iş ve oluşları ya daha iyi, daha mükemmele döndürebilirsiniz ya da bozuk formdan iyi forma dönüştürebilirsiniz. Karma kısaca budur. Geçmişten getirdiklerinize bir şey yapamazsınız. Dönüştürebilirsiniz ama. O borç ödenecek. Ödenecek yani bu başka şey yok. Ödenecek, öyle de dönecek, böyle de dönecek. Ama bundan sonranızı biz hep onu söylüyoruz. Şu andan ibaretsiniz. Bakın sizle konuşuyoruz burada. Bu andan ibaretsiniz. Korunuyorum, farkındayım. Bakın söylüyoruz ya bunları. Andayım, çok şükür, teşekkür, neyse o. Bu bilinçle alakalı olan bir şey. Bilinçli varlıklarsınız dediğimiz nokta burası. Şimdi bu evrensel ilahi diyet ve telafi yasasını kendinizin en yüksek hayrına dönüştürebilmeniz için bakın işte sizlere benden direkt olarak eğitim almayan, Bütünün hayrına yaptığı. Zaten ben öğrenci arkadaşlarımla benle temas halindelerken ben kendi eğitimlerimde bana sorduklarında ben elimden geleni ne varsa onlara yeter ki sorsunlar veriyorum. Çünkü onlar da yarının rehberleri, öğretmenleri kendi hayatlarını dönüştürecekler. Binlerce insanlara ulaşacaklar. Bizim zaten şeyimiz bu. Diğer inisiyasyonları, açık inisiyasyonları genel olarak alabileceğiniz bağlamda neden veriyorum? Diyorum ki bakın böyle bir şey var. Bakın benden hiç eğitim almamış insanlar girdiniz. Jüpiter inisiyasyonu dahil olmak üzere 2 tane daha inisiyasyon aldınız orada. Başkalarına da yapacağım. Yapacağım. Siz bugünden, şu andan itibaren, daha önceki yayınlarda da söyledim. Hep affetmeye bağlıyoruz. Bu kadar önemli çünkü o affetmek. Birçoğunuz yapamıyorsunuz. Vazgeçemiyorsunuz. Hırslarınız var. Hırsla yaramıyor insana. Hırs da size hiçbir şey vermez. Burada önemli olan şu. Küçük de olsa bir şeyin farkına vardınız. Sizlerle alakalı tek gayem bu. Küçücük de olsa bir farkındalık yaratmak. Yani size öğretildiği gibi aciz varlıklar değilsiniz. Siz kendi iş ve oluşunuzu, kendi kadersel döngünüzü bilinçli farkındalığınızla dönüştürebilirsiniz. Karma dediğimiz ilahi yasa, işte bizim amel ya da eylemler toplu, yani bütünü dediğimiz olan oldu. Ne diyoruz? Geçmişte kalmıyoruz. Neredeyiz? Şu andayız, buradayız. 5 yıl sonrası muamma, sabahımız dahi muamma. Ama şu andan itibaren biz bilinçli farkındalığımızla birçok şeyi artık değiştirip dönüştürebilecek güce sahip olduğumuzu öğrendiysek, geleceğimizi şekillendirecek yeni ve güzel düşünsel tohumlar atalım. Onlar büyüyecekler. Güzel tohumlar atın yarın için, insanlık için. Sadece kendiniz için değil. Çünkü her birimiz birbirimize bağlıyız. Yani tekil ve bireysel olarak hiçbir şey baki değil. Bütünsel olarak bakiyiz zaten. Vakti zamanı geldiğinde buradaki kıyafetlerimizi bırakacağız. Hakiki olan Hakiki olan kaynağa geri döneceğiz. Sonra biraz dinlenme, sonra devam. Daha sonraki yayınlarda Allah'tan bir şey olmazsa tekrardan sizlerle beraber olmak üzere. Sevgide, ışıkta ve anda kalın. Hoşça kalın.